Sevgili izleyicilerim, sevgi ve selamlarımı sunarım. Bugün sizlerle yine çocuklarımızın başarılarını etkilediğini düşündüğüm bir konudan söz etmek istiyorum. Ekonomik sorunlarımızı, para durumlarımızı çocuklarımızın yanında elbette ki anlatacağız ama bunu abartılı bir şekilde anlatırsak ya da çok fazla konuşursak çocuklar acaba ne oluyor ki, neden annem babam bu konuda çok konuşuyorlar diye kaygılanabilirler. Çocuklarımızla tabii ki para durumumuzu, gelir gider durumumuzu anlatıp onlardan yardımlar isteyeceğiz harcamalar konusunda. Ama özellikle küçük çocuklarımızın yanında bunlardan çok fazla söz edersek anlamsız kaygılanmalarına neden olabiliriz. Ben sizlere gene kendi çocuklarımdan örnek vermek istiyorum. Kızım bana bir gün dedi ki, anne taksitle almak ne demek? Neden çocuğum bunu soruyorsun dedim. Çünkü dedi siz hep babamla taksitle şunu aldık, şu taksitle ödememiz gerekir, bu taksitle ödememiz gerekir diye konuşuyorsunuz. Ben de taksitin ne olduğunu merak ediyorum. Çocuğum bunu sorduğu zamanlarda 5-6 yaşlarındaydı. Ona elimden geldiğince taksitin ne olduğunu anlatmaya çalıştım. İşte dedim paramız şu kadar, bunun hepsini almak istediğimiz bir şeye ödersek diğer alacaklarımıza paramız yetmeyebilir. Bu nedenle biz alacaklarımızı planlayıp onlara göre paramızı bölümlere ayırıyoruz. Her ay başında aldığımız paradan bir miktarını bu aldıklarımızı ödüyoruz. O nedenle taksit yapıyoruz diye söyledim. Dedi ki taksit iyi bir şey mi, kötü bir şey mi? Neden biz böyle bir şey yapıyoruz? Herkes taksit yapar mı? Herkes taksit yapmayabilir ama biz kendi paramızı bu şekilde kullanmak istiyoruz şeklinde anlattım. Bir gün çocuklara 23 Nisan kıyafetleri alınırdı. Anaokullarında, ilkokul çağlarında. Biz de parayı daha önceden ödemiştik ama öğretmeni elbiseleri dağıtırken sıra benim kızıma geldiğinde Başakçım demiş, annenler senin paranı ödemediği için kusura bakma senin ben elbiseni veremiyorum. Benim kızım başlamış ağlamaya. Öğretmenim biz her şeyimizi taksitle alıyoruz. Sen annemlere hepsini birden öde dersen benim annem babam ödeyemez. Çünkü bizim paramız yok. Biz onları alacaklarımızı paramızı bölüştürdük. Herhalde o elbise parasını bölüştürmedik öğretmenim. O nedenle benim annem babam şimdi o elbiseyi alamaz. Öylesine ağlamış, öylesine ağlamış ki öğretmene dedi ki ne yaptıysam hocanın bir türlü çocuğun ağlamasını durduramadım. Taksit yapın diyor, başka bir şey dinlemiyor. Diyorum ki kızım annen ödedi, ben şaka yapıyorum. Çocuk halen beni dinlemiyor. Taksit yapın da öğretmenim, taksit yapın. Bizim paramız onun hepsini vermeye yetmez.
Demek ki çocuğun yanında taksit sözünü mü çok abarttık, para konusunu mu çok abarttık, ne yaptıysak birbirimize eşimle söz verdik. Bir daha çocukların yanında bu konular üzerinde dikkatli konuşalım diye kararlaştırdık. Aynı olayı yine bir komşumun çocuğunda yaşadım. Komşum bana dedi ki bir gün evi temizlerken öylesine çok bozuk para bulduk ki nereden geldi bu kadar bozuk para? Biz bunları bir yere koymadık ama bu bozuk paralar bizim evimizde nereden geldi diye araştırırken büyük kızları nereden buldunuz onu demiş. Benim paramı da harcayacaksınız şimdi. Peki yavrum ne yaptın? Neden böyle bir şey yaptın diye sorduklarında ağlamaya başlamış. Çünkü demiş siz beni okutacak parayı bulabiliyormuşsunuz ama konuşurken duydum kardeşimi okutamayacakmışsınız. Çünkü böyle giderse bu ekonomik durum benim küçük kızı nasıl okutacağız acaba diye kaygılandığında çocuk bunu öylesine kafasında büyütmüş ki bulduğu her kuruşu bir yere atmış. Bulduğu her kuruşu kenara koymuş ve demiş ki eğer ben biriktirmezsem yarın bir gün kardeşim okuyamaz. Ben okursam o okuyamaz. O nedenle para biriktirmem gerekir. Çocuk öyle bir telaşla söylüyormuş ki ağlayarak para biriktirmem gerekiyor. O nedenle bulduğum her parayı kenara koyuyorum. Bu benim kardeşimin okuma parası. Ben okuyabileceğim ama o okuyamayacak. Onun için ben bu parayı biriktiriyorum. Sakın ona dokunmayın. Hemen toplamış tekrar saklamış. Demek ki çocukların yanında kaygılanacak kadar çok paradan veya geçim sıkıntısından özellikle küçük çocukların yanında söz etmemek gerekiyor. Yani ben bu iki örnekte de kendim de bundan ders alarak şunu öğrendim. Küçük çocuklar ekonomik sorunlardan söz ederken kafasında bunu şekillendiremediği için gereksiz kaygılara giriyorlar. Ve acaba ne yapsak, ne yapsak da ailemize yardımcı olsak diye kendi kafalarında bunu yargılıyorlar. O nedenle çocuklarımızın kaygılanmasına, üzülmesine meydan vermemek için özellikle ekonomik konularda çocuklarımızın yanında konuşmamaya veya konuşuyorsak da onların anlayacağı, kaygılanmayacakları şekilde bu konunun anlatılması gerektiğine inanıyorum. Çünkü bu gerçekten çocukların eğer kafalarında kaygı haline gelirse çocuklarımızın ilerideki okul yaşantılarını etkileyebilir. Hele bu büyük çocuklarda olursa bu sefer okumanın ailelerine bir külfet olacağını kendisi için düşünür ve okulu bırakıp kendisinin de para kazanıp ailesine destek olması konusunda ısrarcı olur. O nedenle ister büyük ister küçük olsun çocuklarımızın yanında lütfen bu konularda kendimden de deneyimli olduğunu söyledim. Biraz daha dikkatli olmamız gerektiğini düşünüyorum.